Herkese selamlar. Bir önceki videonun devamı niteliğinde ikinci bölüm videosunu çekiyorum. Tayland'da nasıl iş bulduğuma dair ve o süreci anlatan bir video olacak. Öncelikle doğaçlama ses kaydı aldığım için arkadaşlar bazen hata yapabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bir önceki videoda da eğer TESOL süreci olan videomu dinlemediyseniz TESOL sürecimi anlattım. Bir önceki videoda 2 hafta diye bahsetmişim TESOL sürecini ben 2 haftada aldım diye. O yanlış. Yani yaklaşık 2 ay gibi bir süreç, toplam süreç 2 ay gibi sürdü bana ulaşmasıyla beraber. Biliyorsunuz TESOL'ü aldığınızda bir de size ulaşması var. Bir hafta gibi bir zaman almıştı o da. Şimdi sürece gelirsek yine anlatmaya devam etmek istiyorum. <clears throat> Bir önceki videoda bahsettiğim gibi ben gittim Tayland'da otelde konaklamaya başladım. Otelin fiyatını zaten bahsettim. Fiyatlardan aklıma geldikçe bahsetmek istiyorum ki siz de ortalama olarak bilin diye. Konaklamaya başladım. 2 okulla, hatta 2 değil yani birçok okulla görüştüm. Ama daha ciddi olan benim açımdan 2 okuldu. Bunların ikisi de Hat Yai'deydi ve ikisinden de birer ikişer gün arayla kabul aldım. <clears throat> Bu konuştuğum bir bayan arkadaş vardı, Türk arkadaş. O bu okullardan bir tanesinde çalışıyordu. O söylemişti istersen başvuru yapabilirsin diye. Ben onun söylemesiyle başvurmuştum. Ona o şekilde başvurmuştum ama genellikle söylediğim gibi Facebook gruplarında siz iş ilanı yapıyorsunuz. Altına Line adresinizi, Line hesabınızı mutlaka yazın. Ben yine Line'ın da fotoğrafını paylaşacağım. İndirip bu aplikasyonu o şekilde sizinle iletişime geçecekler. Yani ya Facebook üzerinden ya da Line üzerinden iletişime geçecekler. Öncelikle videoları ben doğaçlama aldığım için bazen unuttuğum bilgiler olabiliyor. O yüzden geriye dönük de ya da ileriye dönük de söyleyebiliyorum. Siz yine sorunuz olduğunda yorumlarda yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ben bu okullardan kabul aldıktan sonra artık kabul ettim. Bu Varapat yazana kabul ettim. Daha önceki videoda da link fotoğrafını koydum zaten. Kabul ettim. Sonra part-time'a gidiyorum. Part-time'ım zaten çok iyi gidiyor. Part-time'deki hocalarım, müdürüm çok iyilerdi. Hocalarda şöyle siyahi hocamız vardı, Fransız vardı, İngiliz vardı, Taylandlı vardı. Ve hepsi de çok tatlıydı. Gerçekten çok seviyordum. Yani hepsi de <laughs> çok komiklerdi, çok eğlencelilerdi. Müdürümüz de öyle çok tatlıydı. Sonra bu Hat Yai'deki okul yaklaşık bir hafta ya da ya bir hafta ya 2 hafta gibi yani kısa bir süre sonra açılacaktı. Oryantasyon süreci olacaktı, sonra açılacaktı. O yüzden bana oradan dediler ki gel sen artık önümüzdeki mesela bir süreç söylediler. 5 gün içinde burada ol.
Tamam dedim ben de çünkü başka bir seçeneğim yok. Yaşadığım yerde Ayutthaya'da henüz bulmadım. Bulmadığım için de kabul ettim. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye bunu müdürüme söyledim ben. Tabii müdürüm gitmemi istemedi. Part-time'daki müdür. Ben bilmiyorum tabii neden gitmemi istemedi. Belki uygun fiyata çalıştığım için, oradaki piyasayı bilmediğim için aldığım ücret iyi mi kötü mü bilmiyorum. Yani 330 bahta saatliği çalışıyordum. <clears throat> O gitmemi istemedi. Ya da şöyle olabilir. Ben oradaki birçok öğretmenin hani almadığı tüm öğrencileri bana gönderiyordu. İşte bunu alır mısın, bunu alır mısın? Ben hep tamam diyordum, alırım. Bana tecrübe olsun istiyordum çünkü. O yüzden gitmemi istemedi. İşte dedi Burcu sana buradan bir okul bakalım. Dedim benim hani bu kadar günüm var, sınırlı. Sonrasında gitmek zorundayım. Hani bir şey söyleyemem ben bu okula. O da dedi tamam o zaman yarın buluşalım. Sana farklı okul bakalım. Biz şimdi bayanla buluştuk işte. Bir de bu Taylandların çok değişik bir tarzı var. Ülkenin de tarzı değişik arkadaşlar. Şöyle yani nasıl değişik? Mesela biz onunla buluştuk gidiyoruz ya, yol üzerinde bir sürü yemek yeme yerleri var. Mesela Türkiye'de olsa biz düşünürüz. Burası acaba pis mi temiz mi? En azından ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani burası temiz mi? O kadar ufak yerler ki mesela bu yemek yeme yerleri. Mesela iniyor orada o yemek yedi. Ben bekledim onun yemek yemesini. Mesela biz olsak yemeyiz ya. Öyle çok kirli görünüyor bazı yerler mesela. Ben AVM dışında sokaktan hiçbir şey yemiyordum. Çok fazla. Ama yenilebilir. Yani tamam kafeler var küçük. Onlar olabilir ama bir keresinde bir içecek almıştım. O da sokaktan geldi sanırım. Tabii ben uygulama üzerinden aldım. Çok kötüydü tadı. Ekşimiş gibiydi. Attım direkt. Yani gidecek arkadaşlar tabii ki de böyle konularda dikkatli olsunlar. Bir de sokaktakilerin içinde ne eti var belli değil çok fazla. Neyse biz işte bu müdürle gittik birkaç tane devlet okuluna. Gittikten sonra çok pozitif şeyler olmadı, dönüş olmadı. Zaten biraz anlaşılıyor yani karşıdaki kişilerin hal ve hareketlerinden. Olacak mı, olmayacak mı? Sonrasında <clears throat> biz şu an çalıştığım okula gittik. Bu okulun linkini de yani ekran fotoğrafını da yine videonun içinde paylaşacağım. Bilginiz olsun. İşte öğrencilerin bazılarının ilk günü <laughs> videoyu bazen açıyorum ki sesini, siz de ortamın sesini biraz görün istiyorum. O yüzden açıyorum. Neyse biz müdürle konuştuk. Müdür zaten okulun sahibi. Yani Türkiye'deki kreş niteliğinde bir okul.
Tamam, 35.000 bahta anlaştık. Şimdi arkadaşlar 35.000 baht Tayland için kötü bir maaş değil. Yani iyi bir maaş ama Tayland'da çalışan, yani bu okulda çalışan bir Sırp öğretmen vardı ve ben onun maaşını gördüm. Tabii o ajansla beraber burada çalışıyordu. Yani ajans vardı arkasında. 49.000 baht yazıyordu. Yalnız bu 49.000 bahtta ajansın komisyonu dahil mi değil mi bilmiyorum. Yaklaşık ajanslar da sanırım 10.000 baht alıyorlar komisyon olarak. Yalnız müdür diyordu ki işte çok pahalı Burcu. Zaten videoda görüyorsunuz arkada. Yine ortamın sesini dinleyin istiyorum. Dediğim gibi müdür yani bu şekilde şikayet ettiğini ben hatırlıyorum. Türk Büyükelçiliğine biz gittiğimizde evraklar için. Yani diyordu çok pahalı, çok yüksek onun fiyatı. Ama çok ilginç bir ilişki vardı yani ben anlayamıyordum. <laughs> Zaten o süreci de anlatayım. Neyse işte kabul olduk 35.000 bahta. Onlar konaklama vesaire hiçbir şey karşılamayacaklar. Zaten ben part time'dan da iyi maaş alıyordum. Mesela ilk zamanlar sadece işte o bir öğrencim vardı ya da iki tane, mesela 7.000 baht almıştım. Benim maaşım 42.000 bahta denk gelmişti ve çok çok iyi geçinirsiniz 42.000 bahta. Ev fiyatından hemen bahsedeceğim. Yakınlarda biz 1+1 böyle rezidansa gitmiştik. Çok güzeldi. Yüzme havuzu vardı, spor salonu vardı, altında AVM'si vardı, her şey vardı. İçi eşyalı, yeni bina, mükemmeldi ve 9.000 bahtı kirası. Ama orası benim okuluma uzaktı. Ve ben motosiklet almak istemedim. Çünkü benim giderken arkadaşlar kalacağım süre belliydi. Yaklaşık 5-6 ay kalabilecektim. Sonrasında dönecektim. Çünkü yani evlilik işlemlerinden dolayı dönmek zorundaydım. Bu nedenle ben oradan kiralamadım. Ama uzun kalacak olsam kesinlikle oradan kiralardım evimi. Ben de okula yakın bir yerden kiraladım. Tamam, dışarıdan kiraladığım yer yine kötü değil. Ama içi çok kötüydü. Zaten onu da Tayland'daki evim diye bir video paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz içine. Arada arka videoların sesini açıyorum ki siz duyun istiyorum. Yani ortamın sesinde. Ve ben de soluklanıyorum o süreçte. Düşünüyorum başka neler söyleyeceğim diye. Şöyle işte kiraladık. Benim kaldığım evin şu anki fiyatını tam hatırlamıyorum. O videomu izlerseniz orada net fiyatını söylemişimdir. Ama sanırım acaba 2500 baht civarında mıydı neydi? Şöyle söyleyeyim yani.
3 yani neredeyse işte 40 bin baht alsanız, ben 40 bin alıyordum ek dersle beraber, yani part time'la beraber. Ve bunun sadece yani 40 bin bahtın 2 bin, 3 bin bahtı hiçbir şey ya da o dediğim diğer evden tutarsak 40 bini, yani dörtte birini, ben 9 bin bahtı ya demiştim. Siz dörtte birini veriyorsunuz kiraya. Aslında hiçbir şey değil. Yani gayet iyi. Mesela Türkiye'de bir öğretmen 50 bin maaş alsa yaklaşık 15-20 bini kiraya gidiyor. Yani 5'te 2'si. Yani 5'te 2'si gidiyor. Çok yüksek. Yani Türkiye'deki ev fiyatları bence çok çok yüksek. Tamam, oradaki evler de güzel değil. Yani mutfağı yoktu. Benim kaldığım evin çok kötüydü yani mutfağının olmaması. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim aldığım para o kadar yetiyordu ki ben hep dışarıda yiyordum zaten neredeyse. İşte öğle arasında sürekli kahve söylüyordum okula. Kahve söylemek için vesaire, bunlar için de uygulamalar var. Onların hepsinden bahsedeceğim. Çok uygun fiyatları. Neyse, dışarıda yiyordum. Dışarıda da AVM'de yiyordum. Yani öyle az, yani ucuz bir yerde yemiyordum. Ama ona rağmen ben 35.000 TL ile gittim dedim ya. Ben o parayla döndüm yani hiç eksilmedi para. Eksi normalde üzerine de koyabilirdim ama ben oradan işte Apple saat aldım, işte başka bir saat aldım, yeğenlerimin hepsine hediyeler aldım. Daha sonra işte buzdolabı aldım, ocak aldım, işte tencere aldım, bir sürü şey aldım. Ona rağmen ben oraya yanında götürdüğüm parayla geri döndüm. Yani o yüzden uygun bence fiyatlar. Şöyle sonra devam edelim işte konumuza. Neyse, ben işte part time bu okulla anlaştık. Bu okulla anlaştıktan sonra işte benim müdürüm anlaşıyor part time'daki. Diyor ki işte haftanın belirli günleri Burcu erken çıkmalı. Çünkü okulun kuralı şu şekilde, yani sizin dersiniz 2'de de bitse siz 4'te çıkıyorsunuz. O 2'den 4'e kadar olan süreçte
เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากลำบากหนักหนา สงสารบรรดาเด็กตา
o 2'den 4'e kadar olan süreçte okulda etkinlik hazırlayacaksınız. Ertesi günün hazırlığını yapacaksınız. Neyse, bir böyle müdürüm benim o kadar iyi konuştu ki işte adamdı. Karısı da aynı okuldaydı. Çocuğu da oradaydı kreşte. İşte Burcu, biz sana yardım edeceğiz. İşte tüm ekipmanlarını hazırlayacağız. Her şey tam olacak. İşte ya adam biraz çok itici bir tarzı vardı adamın. <laughs> Ama ben Taylandlıları tanıdığım için yani çok itici diyemem. Bu videodaki de hatta kızı çok tatlıydı, kızı da.
Ama işte sürekli böyle sizi test etmeye çalışıyor gibi böyle konuşmaları vardı. Neyse biz sana çok yardımcı olacağız tarzında hep konuştu konuştu. Çok fazla İngilizce bilmiyor zaten. Sonrasında kız kardeşiyle biz Line'dan konuşuyoruz bazı şeylerde. İşte burada bir tane Sırp öğretmen vardı. Onunla da tanıştıracağım da seni vesaire. Böyle konuştuk. Neyse anlaştık 35.000 bahta. Ben tabii müdüre dedim ki bak kesin değil mi burası? <laughs> Hani ben diğer yeri iptal edeceğim ona göre. O da dedi ki evet Burcu kesin. Tamam dedim o zaman.
อุ้ยเยี่ยมเลยอะกินแครอท กินเยอะๆเลยเพราะฉะนั้นเอาช้อนเอาส้อมตักลูกเอาส้อมตัก
Neyse diğer tarafı iptal ettim. Tabii oradaki öğretmen çok üzüldü. Dedi Burcu hayır iptal edemezsin. Çünkü çok vakit yaklaştı. Şimdi biz kimi bulacağız? Tabii ben de çok üzüldüm. Yani utandım da öyle yaptığım için yarı yolda bırakmış gibi oldum. Ama neyse o sırada ben Facebook'tan başka bir Türk arkadaşla konuştum. Türk dili, işte İngiliz dili ve edebiyatı okumuş bu arkadaş. Dedi ki 6 aydır iş arıyorum. Yani İngiliz dili edebiyatı okuyup da 6 aydır iş araması bana çok tuhaf geldi. Ya önemsemedi. Neyse dedim ki böyle okul var, sen gider misin? O dedi ki tamam olur ben bir görüşeyim. Bir öyle acele de etmiyor arkadaş ya. Ben 6 aydır iş bulamamışsın. Söylüyorum olabilir belki bir görüşeyim yine ben. Yani böyle önemsemezce konuşuyor. Dedim sen bilirsin yani ister git ister gitme. Yani bir iyilik yapmaya çalışıyorsun. Çok tuhaf yani ağırdan alması da kendisine.
ลมหายใจออกพี่ซัน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
Neyse çok şükür. Sonradan gördüm ki o arkadaş da orada çalışmaya başlamış. Fotoğraflarını gördüm ben de. O şekilde iptal oldu. İşte ben de ilerleyen süreçte bu okulda çalışmaya başladım. Kalan kısmı arkadaşlar yine unuttuğum kısımları bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Umarım gidecek herkesin şansı bol olur. Yani gidecek herkese de tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir tecrübe. Kesinlikle orada yaşamak, oraya seyahat etmek gibi olmuyor. Çok farklı. Çünkü bu benim 7. 8. seyahatimdi ve yaşamak çok farklıydı. Güzel bir deneyimdi. Hala çok özlüyorum. Yani keşke orada yaşayabilseydim, devam edebilseydim. Böyle sorularınız olursa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Herkese sevgiler, saygılar.
หรือไม่ตั้งใจอ่ะก็จะกลายเป็นเด็กแบบไม่มีสติไปเลย นี่พนมมือแบบนี้พอกราบใช่ไหม ไม่ต้องแบมือเลยเนี่ยเห็นมือคุณน้ำไหม คุณ